Bakın beyefendi. Bakın hastayı hemen ameliyat etmem lazım. Diğer doktorumu çağıracağım ve siz e, çocuklarınızı diğer odaya alacak. Ama karınız, karınızın şeyi çok kötü bir durumda. Karınız da yangından etkilenmiş. E, siz de çocukları şey odasına götürmüşsünüz, çocuk odasına. Tabii tabii. Sizin çocuklarınız mı? Evet. Ben karıma siz götür çocukları. Ne yapacağım ben ya? Of, hala gitti. Her şeyim gitti. İnşallah iyi olurlar ya. <laughs> Hasta. Hasta. Acaba ne? Neyse hemen şey yapmayacağım. Heh. Hemen şöyle şey yapalım. Ama kalp atışı yavaşlıyor. Ha. Çocuklar çok tatlısınız siz. Diyeceğim ama şu an bir şey yapmazlar zaten. Gelin bakalım. Sizi tatlışlar size. Yani çok güzel bir çocuklar ama yani nasıl zehirlendiler acaba? Annesinin, ay babasından da duymak lazım. Ben şimdi onlara iğne yapayım. Gelin bakalım tatlışlar size. Tamam. Çok güzel geliyor. Oh, yaşasın hasta zaten. Tamam dur söyleyeyim. Ha, ne oldu, iyi mi karım durumu? Merak etmeyin, karınızın durumu iyi. Uf, sana Allah'ıma şükürler olsun. Ee, çocuklarım, yani çocuklarınız aynı şeyi söylemeyeceğim. Çocuklarınız daha şey, daha küçük oldukları için yani size nasıl söylesem bilmiyorum ama yani hücreleri daha yeni, böyle daha şey olduğu için maalesef yani onun böyle sizin karınız gibi şans yok. Tamam, anladım. <laughs> Ama karınız taburcu olacak, şimdi odaya alacağız. Sağ olun, teşekkür ederim. Tamam. Oy hasta. Şöyle. Ay acaba çocuklar yaşa inşallah. Aşkım. Lütfen.
Ben de gideceğim. Yani tamam. Lütfen aman lütfen seslenme. Yani seslenseniz de duymaz zaten ama merak etmeyin, iyi gidiyor. Oh ama inşallah çocuklarım da aynı böyle olur da. Lütfen. Tamam. Şimdi hastayı yatağına alıyoruz. Yani iltifata geçmesi korkmayın. Hemen yani iş yapmaz. Sağ olun, teşekkür ederim. Şöyle koyayım getireyim. Ay. Niye uyanmadılar? İğne yapınca normal çocuklar uyanırdı. Allah'ım ya. Allah'ım, Allah'ım ya. Doktoru söyleyeyim ya. Doktor hanım. Ne oldu? Çocuklarda mı bir sorun var? Yani bilmiyorum, sorun mu var ama iğne yaptım. Çocuklar uyanmıyor muydu? E uyanması lazım. Uyanmadılar. Yani ben de anlamadım. Bir ver bakayım bana iğneyi. Sen yanlış mı yaptın yoksa? Yo, yanlış da yapmadım aslında. Kaç yıldır burada doktorum. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Yok. E, bir şey yok. Bir şey mi var? Benden saklınız. Yok beyefendi. E, ne olacak? Yani ne olacak yani? Peki tamam, iyi gidiyor değil mi çocukların durumu? Evet evet iyi gidiyor. Uf, Allah'ım. Nasıl, nasıl ya? Bir de siz yapın yani. Tamam ben yapayım, sen yanlış yapmışsın kesin. Aa, bak. Bakayım, bakın siz yapın. Bak beş saniye olması lazım. bir, iki, üç, dört. Allah'ım çok kız, kız uyanacak mı acaba, bir bakalım. Bakalım. Allah'ım bu da uyanmadı. O zaman ameliyat alacağız. İğneyi bıraksan. İyi tamam. Söyleyelim. Hadi gel söyleyelim. Buyurun. Şimdi size çocuğunuzla ilgili bir haberimiz var. Bir şey mi oldu? İğneyle normalde iğne yaptığımızda çocuklar şıp diye uyanırdı yani. Ve iğneyle uyanmadılar.
Yani maalesef ameliyat yapacağız. Eğer ameliyatta da uyanmazlarsa yapacağım bir şey kalmaz. Hatta ameliyat kötü geçsin. Ya lütfen ameliyat mı yapacaksınız yani? Ameliyatta uyan, uyanır mı gerçekten şimdi? Yani ameliyatı geçerse uyanır ama iyi geçmezse uyanmaz. Evet. Peki tamam, anladım. Sağ olun. Hadi gel hazırlıkları yap. Babasını çağıralım. Siz gelecek misiniz? Bilmiyorum, gelsem mi? Eğer karım uyanırsa. Siz bizi oraya bıraktığımız siz gelirsiniz. Peki tamam, sağ ol. Ay, bu şeyi sen getir. Buradaydı, hazırlamıştım zaten. Da bunları dur şeylere götürelim. Şunları alalım hadi gel. Ay inşallah uyanırlar çocuklar. İnşallah. Gel gel bakalım ya, sen çok tatlı bir kızsın ve çok güzelsin. Ameliyat yapacağız, hadi gel. Of, şunu çek ya kenara. Tamam lütfen sinirlenmeyin. Hayatım. İyi misin? Neredeyim? Çocuklarım nerede? Çocuklarım nerede benim? Şey, ço- çocuklarımız hastanede hani bir şey olmuşlardı ya. Ben onları göreceğim. Ama aşkım dur bak, şu an göremezsin. Bırak beni. Bırak. Bak lütfen kendini yapma. Bırak. Gel. Gel elbiseni giy istersen. Bırak beni. Bırak. Bırak. Çocuklarımı göreceğim. Ev, çıkaracağım şunu. Ben, ben hastanede falan. En son ben evdeyim. Neredeyim ben? Tamam. Biraz sakin ol istersen. Çık elbisemi giyeceğim. Çocuklarımla da alacağım. Çık. Allah Allah. Çık. Aşkım biraz sakin ol. Bak biraz uzan sonra çok iyi görürüz, görürüz tamam mı? Bak kitap oku. Bu ne? Ben çocuklarımı göreceğim. Tamam biraz sakin ol istersen. Ben çocuklarımı göreceğim.
Hanımefendi ne oluyor, sesiniz hastaneye kadar geliyor? Çık sus. <laughs> Ya birisi çağır söyleyebilir miyim? Burada söyle. Ne oldu çocuklarıma? Dur şunları bir çıkaralım, siz bir ferahlayın isterseniz. Nefes alın siz şuna, şunu da bakar mısınız? Tabii ki de. <laughs> Doğru söyle. Hiç kimseye güvenmiyorum ben artık. Aşkım sakin ol. Aha, sizi duymuştum. İğneyi versene. İkisinin kalp atışları durdu. Tamam. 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 Ver şunu. Ver. Hemen hızlıca. Kalbi durdu. Bir saat. Sonra diğer ahaliye nasıl haber vereceğiz? Bilmiyorum ki. Solunum yerlerinde sıkıntı var. Burayı temizlesek kalbi çalışmaz mı acaba? Solunum şeylerini temizlemek için şu lazım. Buyurun. Temizlemeye çalışacağım. Ah, yok. Yok hala. Yine. Bu belki yetki yapar. Uf, maalesef ya. Bu kadar şey yaptık. Belki oraya söyleyelim. Annesine söz söyleyeceğiz acaba ama hiç fikrim yok. Buyurun. Buyurun. E, ameliyat başarılı mı geçti? Ne am ameliyat mı oldu? Başarılı mı geçti? Lütfen söyleyin bize. Ben çıkayım. Yani şey, biz de size böyle bir haber vermek istemezdik. Kötü bir haber mi? Maalesef. Başınız sağ olsun. Hastaları kaybettik.
Ne? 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 Nasıl? Yani çok uğraş verdik. Solunum yeri tıkanmıştı. Orayı hatta ben temizlemeye çalışamadım. Temizlemeye çalıştım. Ama yok, olmadı. Nasıl? <laughs> Nasıl? Nasıl ya? Nasıl? Dünyada yürü. Ay, tekrardan başım sağ olsun. Başım sağ olsun. Lütfen kendini bırakma. Anne. Anne. Ne oldu? Anne. Olayı anlatacağım. Bak şimdi ben evde ben, ben eve gelmiştim, tamam mı? Bir an baktım evde böyle zehirler var. Annem, kızım kim zehirlemek istedi? Abla. Abla. Abla sen iyi misin abla? Çocuklarım da yok. Annem. Babam iyi misin sen? Babam nasıl olayım? Hira'yla Barış nerede? Anne onlar öldü anne. Ne? Ne? Başımız sağ olsun anne.
Ee, şey, Nimmi Şafi'yi. Taşınan komşu. Aa, ve go. Efendim anneciğim.
Anne, anıları depreşiyor onların geldikçe. Annem, onlar, onlarsız alışacaksın bak. Anne ben. Gel bir hava al istersen. Gel. Abla da geleyim mi? Gel. Baba. Anneciğim gel sen. Bak gel. Otur bir temiz hava al. Anne ya. Vallahi benim evde kalsın ne güzel olur biliyor musun? Tamam sen sen ya da dur, sen hiç yormayalım gel. Anne ben de hiç yormayalım kızı ya. Tamam sen bir geç anneciğim. Sen biraz uyu istersen, tamam mı? Ben de biraz dinleneceğim anne.
Gel, gelsene bir Berk. Geldim, ne oldu? Ben de geleceğim. Hadi çıkın oradan. Gel. Bak gel. Sen kalksana bir. Kalktım. O, o, o bu hale getirdi ablamı. O bir şey yapmadı. Çocukların ölmesini ister mi sizce? Çocuklar. Bak ne oldu? Niye böyle oldu? Kim size şey yaptı ya? Bilmiyorum. Ya, benim bir tane yakından arkadaşım vardı. Bilmiyorum o yapmış mı? Bilmiyorum yani şu an hiçbir şey hatırlamıyorum. Anladım. Sen de sen de çok şey yapmayalım. Sen de istersen git karının yanına. Ama ben onun yanında olacağım zaten. <laughs> Ben biz de gidelim. Hadi siz de ses çıkarmayın. Tamam mı? Uyusun. Hadi siz de acıklıysanız girin hadi oraya. Oraya. Anne ablam ne zaman çıkacak? Bilmiyorum, kız doktora gelsin çıkar.